Melis, seni koltuğun arkasına alalım mı? Oradan annenle babana sarılırsın.
Tülin Hanım, sizi bir de eşinizle alalım. Ondan sonra röportaja geçeriz.
Anneciğim, ben yukarı çıksam olur mu?
Aa, tabii hayatım, tabii. Tamam. Böyle iyi mi?
Ahmet Bey, Beyci Hanım geldi efendim.
Hoş geldiniz Beyci Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Bir değişiklik yok. Siz nasılsınız?
İyiyiz diyelim, iyi olalım.
Hayırdır Beyci Hanım, bir terslik mi var?
Barış,
Bir sıkıntısı mı var?
bu sıralar pek iyi değil. Büyüyor Ahmet Bey. Eskiden olsa yani çocukken işte dizim ağrıyor, karnım ağrıyor falan. En fazla annesini babasını özler ağlardı garibim. Ama şimdi kalp ağrısı çeken bir genç adam. 18 yaşında bir genç adam. Ben ne desem, ne söylesem yanlış oluyor.
Anladım Beyci Hanım.
Babası hayatta olsaydı, yanında olsaydı sizden istemezdim. Ama
Siz hiç merak etmeyin. Ben elimden geleni yapacağım.
sağ olun Ahmet Bey, sağ olun.
Tabii doğrusunu söylemek gerekirse bu projeyi uzun zamandır bekliyordum. Tabii teklifler geliyor muydu? Geliyordu. Ama hiç böyle bu kadar içime sinen bir iş olmadı. O yüzden şimdi diyorum ki iyi ki beklemişim. <laughs>
Cihan Bey, peki siz ne düşünüyorsunuz Tülin Hanım'ın bulunduğu projeler için? Size de danışıyor mu?
Tabii genelde biz beraber oturur zaten konuşur, tartışırız ama zaten hani Tülin çok hakimdir. Kendi konusuna öngörülüdür. O yüzden şimdiye kadar da yaptığı her proje başarılı oldu zaten.
Peki, sakatlandıktan sonra profesyonel basketbol hayatınızı bitirmiştiniz. Bununla ilgili olarak tekrardan antrenörlük olsun, başka bir şey olsun yapmayı planlıyor musunuz?
Vallahi böyle bir şey
Aslında var yani görüşmeleri devam ediyor, bu tarz teklifler var. Değil mi canım?
aslında yok yani, vardı ama onların hiçbiri olmadı. Ben şimdi bir lisede müdürlük yapıyorum. Aynı zamanda o lisenin basketbol takımının koçluğunu yapıyorum.
Çok güzel. Peki eski hayatınızı özlüyor musunuz?
Aklınız kalmasın Beyci Hanım. Ben gerekeni yapacağım.
Sağ olun Ahmet Bey. Sizden son bir ricam daha olacak. Buraya geldiğimden Barış'ın haberi olmasa, bu meseleyi biz aramızda halletsek.
Merak etmeyin. Söylemem.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar teşekkür ederim. Yorduk sizi, inşallah güzel olmuştur fotoğraflar.
Teşekkürler, iyi günler.
Olmuştur inşallah.
Belki çekimden yani yayınlanmadan önce basılmadan görme şansım olur ha.
Mail atabiliriz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
<laughs> Çok mersi. Ya bir şey söyleyeceğim sana. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya sen beni bu insanların içerisinde nasıl mahcup edebiliyorsun? İnanamıyorum sana.
Sen niye yalan söylüyorsun?
Ne yalan söylemişim?
Başladın gene.
Neye?
Değiştin işte.
Kim? Ben mi?
Ne zaman bir televizyon işi gelse sen hemen o kadın gidiyor, bu kadın geliyor. Benim hiç anlaşamadığım, ortak tek bir noktamın olmadığı, konuşamadığım bu kadın geliyor hemen.
Niye anlamak istemiyorsun? Ben mi anlatamıyorum? Ya bu iş benim için çok önemli. Niye anlamıyorsun?
Yok ben seni anlıyorum da sen beni hiç anlamadın.
Ne oldu?
Kapalı. Çekmiyor herhalde.
Ya bırak telefonu, ararız sonra.
Hiç merak etmiyor musun Can ya?
Etmiyorum vallahi yani. Sonuçta birlikteler.
Eve mi gidiyorlarmış bari?
Bilmiyorum ki. Gidiyoruz dedi yani. Belki baş başa kalınca konuşurlar.
Keşke. Keşke konuşsalar. Yani sonunda Zeynep böyle itiraf etse, seni seviyorum dese.
Yol falan görüyor musun?
Of hayır, hadi indir beni biraz.
Gel. İyi misin?
Evet.
Ya şu telefonu versene, belki çekiyordur burada.
Önde miydi?
Evet.
Öykü.
Sen bunu sakladın mı?
Ver şunu bana. Ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce neden sakladığını söyle.
Ben onu saklamadım, tamam mı?
Ha.
Şeyde çantamda kalmış o benim. Ver.
Çantanda kalmış. Allah sanmıyorum çünkü o gece siyah çantan vardı. Hani metal tokalı olan. Bir de üstünde siyah bluzun vardı. Kalın askılı. Pantolonun dizleri kesik kesikti. Bir de saçında o pembe gölge vardı. Bayağı sevimliydin onunla.
Ver şunu bana. O taşın hiçbir önemi yok, tamam mı? Çok biliyorsun sen her şeyi, ver.
Vallahi o zaman önemi yoksa atabiliriz.
Ne yaptın ya? Niye atıyorsun benim taşımı ya? Nasıl bir insansın sen?
<laughs> Önemli değildi.
Yürü benimle, çabuk bulacağız o taşı. Çabuk yürü.
Ya.
Ya inanamıyorum sana ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.